Bildiğiniz üzere bu akşam Galatasaray-Fenerbahçe derbisi gerçekleşti. Derbiden sonra Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu sıktı. Bu Türk futboluna yakışmayacak bir hareket. Bildiğiniz üzere Jose Mourinho Türk futbolunun sıkıntılı olduğunu, Türk futbolunda problemler olduğunu söylüyordu. Kendisi de bir problem eklemiş oldu. Şimdi bu güzel bir hareket mi? Asla. Bu takımlar üstüdür. İster Galatasaraylı olalım, ister Fenerbahçeli olalım. Bu yakışmayacak bir harekettir. Onun orada yapması gereken rakibinin teknik direktörünün, hocasının elini sıkmaktır. Burnunu değil. Maalesef bu yanlış bir harekettir ve çıkan kavgalar da üzücüdür. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi dünyaya örnek olmalıdır. Dünya Galatasaray-Fenerbahçe derbisini konuşmalıdır ama iyi anlamda. Kötü anlamda değil. O yüzden bunlar yanlıştır. Türk futbolu yükselmeli, Türk futbolu zirve olmalı. Tekrardan Galatasaray'ı tebrik ediyoruz yarı finale çıktığı için. Karşı takımı da tebrik ediyoruz oynadığı için.